Herkese merhabalar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Evet, sıcak bir gün, günden, evet, çok sıcaklar yaşıyoruz. Allah e, sonumuzu güzel etsin, hayırlı etsin. Evet, inşallah yağmurlar yağarsa biraz serinleriz. Rabbimin bereketi sonsuzdur. Evet, bugün mutfağımızda köfte yapıyoruz. Evet, Allah izin verirse. Evet, şöyle patatesler soyuldu. Yanına da patates koyacağız inşallah. Biber. Evet. Evet, galeta unu. Yani bayat ekmekleri çektik. Evet, bayat ekmekler çekildi. Bayat ekmekler atılmıyor. Evet, çok aşırı derecede bir e, küflenme falan yoksa bizim evde ekmek, evet, atılmaz genellikle. Evet. Çok az, çok az. Küflenme olursa, o da sıcaklarda falan dışarıda kaldıysa, evet, böyle değerlendiririz inşallah. Evet, tekrar
Biraz daha galeta yapalım. Sonra başlat istersen.
biraz daha mı yapalım galeta?
Hmm.
Tamam. Biraz durduralım. Evet, kızım galeta unu az dedi.
Çok ses çıkıyor makineden.
Ha, ses çıkmasın diye. Evet. E, görüşeceğiz inşallah. Evet, tekrardan merhabalar. Evet, diğer ekmeğimizi de çektik. Galeta unu yaptık. Evet, kızımın ellerine sağlık. Evet, burada da boş e, yoğurt kaplarımız oluyor. Onları atmıyoruz. Onlara e, Rabbimin sessiz kullarına e, su dolduruyoruz. Evet. Kim dışarı çıkıyorsa o götürüyor. Evet, dışarıya e, suları koyuyoruz. Evet, tuz atıyoruz. Gelelim köftemize. Evet, herkese sağlık, mutluluk, e, huzur diliyorum. Her şeyin başı e, tabii ki de sağlık. E, her zaman dediğim gibi sağlık en büyük servettir. Ne attık?
Karabiber.
Karabiber attık, kızım söyledi. Evet. Tuz attık. Evet. Soğanı çekecek miyiz acaba?
Soğanı yemeğin yanına koyacağım.
Ha, yemeğin yanında. Tamam yavrucuğum. E, birazcık sıvı yağ koyuyoruz. Evet. Hmm. Evet. Ben mesela yaparken evet. Ama kızımın tabii ki de el şeyi, evet, şöyle gösteriyoruz.
Yumurta.
Evet, yumurta bir tane mi kırdık yavrum?
Bir.
Bir tane, tamam, bir tane. Kimyon koyuyor muyuz? Tamam. Evet. Kızımın tabii ki de e, zaten videolarda görünüyor. Daha evet beni aştı. Beni geçti maşallah. Evet, yoğurmaya başlıyoruz.
Evet, yoğruluyor. Köftenin tabii köfte çok iyi yoğrulması lazım. Evet. Güzel yoğrulması lazım. Evet.
Maydanoz da koyabilirler isteyen.
Evet, evet. Aynen, aynen. Ben maydanozu fazla sevmiyorum köftenin içinde. Bu tabii ki e, tercih meselesi. Kimisi samırsak da koyuyor. Ben gördüm tabii. Yani koyan var samırsak. Evet, ben biz pek samırsak koymuyoruz. Tercih, herkesin zevk meselesi.
Et tadını bastırıyor sarımsak.
Tamam. Efendim?
Et tadını bastırıyor bence sarımsak.
Et tadını bastırıyor diyor kızım. Hmm. Evet, bir de sarımsak tabii ki ağır bir şey. Ee, bazen evet rahatsız edebiliyor evet. Sevmeyen kişileri tabii ki de. Samırsak tabii ki de çok antibiyotik. Ee, harika bir evet, sebze. Evet. Şu anda yoğruluyor. Maşallah. Az bir şey şöyle elini suya batıracak mısın kızım? Evet, ben ben mesela şöyle az bir şey suya bandırırım elime. <laughs> Evet. Evet. Kıyma, e, köftemiz yoğrulurken ufak bir türkü söyleyelim değerli gönül dostları. Allah izin verirse. Evet, sıcaklardan e, çok fazla rahatsız ediyor gerçekten. İnşallah artık sonunda yaz ayına girdik. Çabuk da bitiyor yaz yani. Ömür geçiyor. Evet. <clears throat> Düşünüyorum, evet. Gittiğin yol çok mu uzak, dönülmeyen yerde misin? Gittiğin yol çok mu uzak, dönülmeyen yerde misin? Gel, yağmur ol gel, gel, rüzgar ol gel, bulutlar yoldaşın olsun. Allah'ım bizi korusun, yolunuz açık, aydınlık olsun. Turnalara tutun da gel, bulutlar yoldaşın olsun. Allah'ım bizleri korusun, yolumuz açık, aydınlık olsun. Turnalara tutun da gel. Evet. Yavuz Bingöl. Harika. Evet. Harika.
Evet. Ay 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 ay. Şov şov evet. Evet, şov yapıyoruz. Vay vay vay, çiğ köfte atıyor sanki. Ay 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 ay. Allah'ım vallahi. Evet evet, maşallah maşallah. Subhanallah, elhamdülillah. Evet, bereketli olsun herkesin evi. Evet, sağlıklı olsun. Amin. Amin. İzin verse Rabbim Ravzana gelsem, Ravzana gelsem, o mübarek Ravzana yüzümü sürsem, cemalen kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Aramızda engel var gelemem ki, yoluna kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. İzin verse Rabbim Ravzana gelsem, Ravzana gelsem, o mübarek Ravzana yüzümü sürsem, cemalen kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Evet. Ya Resulallah, ya Habiballah. Evet. Yolumuz Allah'ımızın yolu olsun. Amin. Evet. Şimdi şekil vereceğiz herhalde. Köftemizi inşallah. Evet. Tepsimizi yağlı kağıt koyduk. Evet. Şöyle geçelim. Evet. Patatesimiz doğranacak. Allah izin verirse. Elma dilimi diyorlar buna. Evet, bu şekilde. Çok seviyorum ben böyle. Böyle etli oluyor, güzel oluyor. Evet, çok ince çıtır çıtır patates. Evet. Pek şey yapmıyorum. Tercihim değildir. Böyle etli olacak güzel patates. Böyle güzel elma dilimi. Anlamıyorsun gönül dilinden. Evet. Sanat müziği harika. Bayağı da iki patates bereketli oluyor ya. Çoğalıyor maşallah.
Evet. Patatesleri böyle şey yapacak mıyız? Yağ, pul biber böyle sos yapıyor. Evet. Evet.
Yapılabilir. Ama soğan da doğrayacağız.
Hmm. Soğan da doğruyoruz. Evet. Hani patatesleri doğradıktan sonra ben e, evet bazen yaparım. Sıvı yağ, karabiber, işte baharatlar böyle e, şey yapıyoruz. Karıştırıyoruz böyle. Yani lezzetlendiriyoruz daha. Arzuya bağlı tabii. İsteyen öyle yapmayabilir. Böyle doluyor yani. Sosa bandırıp da konuyor patates. Evet. Ha, böyle üstüne de döküyor. Evet. Evet böyle. Çünkü patatesler e, yağ yumuşatıyor. Hmm. Evet. Ben biraz evet baharatı çok seviyorum ama e, boğazımdan dolayı çok fazla evet, tükettiğim zaman evet rahatsız ediyor. Ama baharatsız evet her yemeğin lezzetidir baharat. Baharat her yeme yemeğin lezzetidir bence. Evet. Ne döktük kızım?
Fesleğen.
Fesleğen dökmüşüz. Evet. Harika fesleğen de. Fesleğenli makarna da çok güzel oluyor. Evet. Makarnanın zaten çeşitlerini videolarda bazen evet atıyoruz. Gösteriyoruz domatesli. Evet. Devamlı aynı şekilde yaptığım insan değişiklik oluyor. Domatesli, tereyağlı, peynirli harika oluyor. Evet, bunların hepsini karıştırıyoruz. Soğan, patates. Şimdi köftelere geliyoruz herhalde.
Hı.
Evet, harika oldu. Soğan zaten yemeğin lezzetidir. Soğanlı yumurta da çok güzel oluyor. Videoda var benim. Çok lezzetli oluyor soğanlı yumurta da. Evet. Yapıldı mı her şey güzel oluyor. Yeter ki evet yapılsın. Allah ne verdiyse. Rabbim ne verdiyse. Bazen böyle ufak şeyleri değerlendiriyoruz. Harika oluyor. Mesela bayat ekmekleri üstüne evet kaşar koyuyoruz. Domates sosu koyuyoruz. Baharatlandırıyoruz. Değişik değişik fırına verilmiş ekmek türleri var. Ekmeğin Arasını açıp mesela pizza şeklinde yapıyoruz. Öyle de oluyor. Bazlamayı da öyle mesela. Değişik, yeter ki evet atmayalım, değerlendirelim. Çünkü her şey e, kolay alınmıyor. Evet, şu anda köftelerimizi şekillendiriyoruz. Hmm, evet. Parmak şeklinde yapmıyorsun değil mi kızım? He, böyle yapıyorsun, evet. Hani parmak şeklinde de oluyor tabii köfte. O arzuya bağlı. Evet. Böyle böyle yapıyoruz. Evet. Pişim arama aşamasında inşallah göstereceğiz. Allah izin verirse. Bir daha bir yapma şeklini şöyle.
Birkaç tane farklı da ekleyebiliriz. Ya parmak mı yapalım?
Bir de parmak yap istersen. Sen bilirsin ama. Evet.
İnegöl gibi mi?
He, İnegöl köfte gibi aynen. Evet, o da güzel oluyor. Ee, yuvarlak da oluyor mesela. Hani sulu kö he, misketi.
Misket.
Misketten biraz büyük oluyor. Evet, bu da e, evet. Evet, güzel oldu. Değişik değişik köfte şekilleri var. Bir de misket gibi yapalım mı? Ne dersin?
Olur.
Sen bilirsin tabii. Aşçı sensin bebeğim. Yol vararak gelemedim muradıma. Vay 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 maşallah. Evet, harika oluyor. Gözlerime bir baktın, yaktın sen beni yaktın. Pişim aşamasında inşallah görüşeceğiz. Göstereceğiz inşallah Allah nasip ederse. Evet. Evet, herkese tekrardan merhabalar. Evet. Köfte, patates, biber. Evet, pişti. Şöyle göstereyim. Evet, nefis oldu bence. Tabii domates de koyabiliriz. Biz e, tercih etmedik. Evet, kenarına domates de koyabiliriz. Evet. Biz genellikle evet ketçap döküyoruz Allah'ın izniyle. Domates sos da güzel. Evet, şu. Evet, pişmiş gerçekten. Domates sos ayrıyetten yapabiliyoruz. Yani üstüne dökebiliyoruz. Ketçap dökebiliyoruz. Evet. Evet. Herkese mutlu günler diliyorum. Evet. Huzur, sağlık diliyorum. Evet. Hoşça kalın. Mutlu kalın.